Pat Patron evi. Among Us evi. Villa evi. Ve ve ev yapıyoruz biliyor musunuz? Burayı köylü koyuyoruz. Bu videoyu izliyorsanız diğer videomu da izle, diğer videomu da izlemişsiniz. Ben niye konuşamıyorum? Diğer videomda da konuşamadım. Adam gibi. İnsan ne adam ben? Adam mıyım? Ben daha çocuğum. Benim iyice kafa gitti arkadaşlar. Köylü bu ne? Lama. Hayır. Kedi. Hayır. At. Eşek. Hı? Kaplan. İskelet at. Tavşan. Nerede lan köy yumurtası? Nerede ya köy yumurtası? Panda. Deniz kaplumbağası. Yok babam. Yok anneannem. Bu ne ya? Şunu bir alak mı? Merak ettim. Köylü. Bilin. Arkadaşlar şöyle bir Among Us evi yapacağım. Ve yengenek köylü. Ne? Tamam. Nasıl köylüsünüz? İnsan normal köylü yok mu? Şunu uzaklaşayım. He bu şey. Ha, bu o bunun yumurtası. Tamam arkadaşlar bunları zaten görüşürüz. Şey olmadım baksanıza çok güzel. Biraz da havuzuna koyayım da. Havuzda yüzüyorlar. Ay sisiyim. Sakın köy, köy, köy evi kurmayın. Burası köy evi değil. Ben seni dinleyemem. Görüşürüz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Abone, abone olmayı unutmayın. Gene benim minik.